Gece hiç bu kadar uzun hissettirmemişti. Sessiz bir korku, bir zamanlar güvende olduklarına inanan kalpleri sardı. Her nefes, patlamak üzere olan sırların ağırlığını taşıyordu. Gözler endişeyle etrafa bakıyor, dudaklar titriyordu. Havadaki yoğunluk, yaklaşmakta olan felaketin habercisiydi. Geri dönüşü olmayan bir şey geliyordu, herkes bunu hissediyordu. Beklenen itiraf sonunda geldi. Titreyen dudaklardan dökülen o kelimeler, hassas dengeleri yerle bir etti. Bu sadece bir gerçek değildi, yılların suçluluğu ve acısının tek bir cümleye sığdırılmış haliydi. Güven ateşe verildi, inanç yerle bir oldu. O anda her şey sonsuza dek değişti. Kimi kalpler öfkeyle, kimileri hüzünle yanıyordu. Bir zamanlar koruyucu olarak görülen kişi, şimdi şüphelerin odağındaydı. Uzatılan bir el, karşılık bulmadı. Soğuk bir sessizlik, her şeyi anlatmaya yetti. Sevgiyle kurulan bağ, kırılgan bir cam gibi parçalandı. Fırtınanın tam ortasında alınması gereken ölümcül bir karar vardı. Bir kişi, sevdiklerini kurtarmak adına geri dönmemek üzere gitmeyi seçti. Bu sadece bir gidiş değil, sessiz bir fedakarlığın haykırışıydı. Ardında sözsüz vedalar ve gözyaşıyla karışmış bir sessizlik bıraktı. Uzakta, eski bir düşman yeniden ortaya çıktı ama bu kez elinde kılıç yerine gülümseme vardı. Bu varlık sadece korku değil, aynı zamanda kafa karışıklığı da getirdi. Güvenilen biri nasıl bu kadar acımasız olabilirdi? Maske nihayet düştü ve altından çıkan yüz, en azılı düşmandan bile daha korkunçtu. Başka bir yerde, yasak bir mektup bulundu. Unutulmuş bir kitabın sayfaları arasında saklanmıştı. İçeriği bir hançer gibi kalpleri delip geçti. Planlar ifşa olmuştu ve bu planlar, her şeyi yakıp yıkabilirdi. Zamanla yarış başladı, her saniye büyük önem taşıyordu. Tüm bu karmaşanın içinde aşk yeniden bir çıkış yolu aradı. Gurur ve acıyla ayrılan iki ruh, bir kez daha karşı karşıya geldi. Eller uzandı, gözler kenetlendi ama bu sefer aşk yeterli olacak mıydı, yoksa çok mu geç kalınmıştı? Fırtına öncesi sessizlik geri döndü, bu kez çığlıktan bile daha yüksek bir şekilde. Bir tuzak hazırlanıyordu ama ipleri kimin çektiği hala bilinmiyordu. Şüpheler dört bir yana yayılmıştı. En sadık kalpler bile artık güven konusunda tereddüt ediyordu. Ve sonra geldi o an, beklenmeyen yerden gelen ihanet. Odayı nefesler doldurdu. Bir kalp durdu, ölümden değil, şoktan.
Güvenin en çok hissedildiği anda gelen bu darbe, herkesin dengesini alt üst etti. Savaş artık dışarıda değil, içerideydi. Bölüm sona ererken karanlığın içinden gelen o ürpertici söz yankılandı, bu sadece başlangıçtı. Gerçek oyun şimdi başlıyordu. Hiç kimse, en güçlü olan bile, bu savaştan yara almadan çıkamayacaktı. Artık mesele sadece hayatta kalmak değil, kalpleri korumak ve gerçeği ortaya çıkarmaktı. İstersen 23. bölümü de aynı şekilde yazabilirim. Gece hiç bu kadar uzun hissettirmemişti. Sessiz bir korku, bir zamanlar güvende olduklarına inanan kalpleri sardı. Her nefes, patlamak üzere olan sırların ağırlığını taşıyordu. Gözler endişeyle etrafa bakıyor, dudaklar titriyordu. Havadaki yoğunluk, yaklaşmakta olan felaketin habercisiydi. Geri dönüşü olmayan bir şey geliyordu, herkes bunu hissediyordu. Beklenen itiraf sonunda geldi. Titreyen dudaklardan dökülen o kelimeler, hassas dengeleri yerle bir etti. Bu sadece bir gerçek değildi, yılların suçluluğu ve acısının tek bir cümleye sığdırılmış haliydi. Güven ateşe verildi, inanç yerle bir oldu. O anda her şey sonsuza dek değişti. Kimi kalpler öfkeyle, kimileri hüzünle yanıyordu. Bir zamanlar koruyucu olarak görülen kişi, şimdi şüphelerin odağındaydı. Uzatılan bir el, karşılık bulmadı. Soğuk bir sessizlik, her şeyi anlatmaya yetti. Sevgiyle kurulan bağ, kırılgan bir cam gibi parçalandı. Fırtınanın tam ortasında alınması gereken ölümcül bir karar vardı. Bir kişi, sevdiklerini kurtarmak adına geri dönmemek üzere gitmeyi seçti. Bu sadece bir gidiş değil, sessiz bir fedakarlığın haykırışıydı. Ardında sözsüz vedalar ve gözyaşıyla karışmış bir sessizlik bıraktı. Uzakta, eski bir düşman yeniden ortaya çıktı ama bu kez elinde kılıç yerine gülümseme vardı. Bu varlık sadece korku değil, aynı zamanda kafa karışıklığı da getirdi. Güvenilen biri nasıl bu kadar acımasız olabilirdi? Maske nihayet düştü ve altından çıkan yüz, en azılı düşmandan bile daha korkunçtu. Başka bir yerde, yasak bir mektup bulundu. Unutulmuş bir kitabın sayfaları arasında saklanmıştı. İçeriği bir hançer gibi kalpleri delip geçti. Planlar ifşa olmuştu ve bu planlar, her şeyi yakıp yıkabilirdi. Zamanla yarış başladı, her saniye büyük önem taşıyordu. Tüm bu karmaşanın içinde aşk yeniden bir çıkış yolu aradı. Gurur ve acıyla ayrılan iki ruh, bir kez daha karşı karşıya geldi. Eller uzandı, gözler kenetlendi ama bu sefer aşk yeterli olacak mıydı, yoksa çok mu geç kalınmıştı?
Fırtına öncesi sessizlik geri döndü, bu kez çığlıktan bile daha yüksek bir şekilde. Bir tuzak hazırlanıyordu ama ipleri kimin çektiği hala bilinmiyordu. Şüpheler dört bir yana yayılmıştı. En sadık kalpler bile artık güven konusunda tereddüt ediyordu. Ve sonra geldi o an, beklenmeyen yerden gelen ihanet. Odayı nefesler doldurdu. Bir kalp durdu, ölümden değil, şoktan. Güvenin en çok hissedildiği anda gelen bu darbe, herkesin dengesini alt üst etti. Savaş artık dışarıda değil, içerideydi. Bölüm sona ererken karanlığın içinden gelen o ürpertici söz yankılandı, bu sadece başlangıçtı. Gerçek oyun şimdi başlıyordu. Hiç kimse, en güçlü olan bile, bu savaştan yara almadan çıkamayacaktı. Artık mesele sadece hayatta kalmak değil, kalpleri korumak ve gerçeği ortaya çıkarmaktı. İstersen 23. bölümü de aynı şekilde yazabilirim.